İyi akşamlar.
Aa, çok hızlısınız.
Aa ki aa.
<laughs> Hoş bulduk.
Çok şu an şaşkınım.
Evet.
BARIŞILDI mı?
Ya şu an öyle bir şey yok.
Hayır, öyle bir şey değil.
Barışılma gibi bir durum da değil.
Yok, barışma değil.
Çocuklarımız için bir araya geldik.
Ha, direkt böyle bodozlama girdim ama.
Çok hızlısınız. Hiç beklemiyordum şu an.
<laughs> Evet.
Hiç beklemiyordum.
Vallahi yasağa son yarım saat kaldı. Biz de dolaşıyoruz, birilerini görmüyoruz de sizi görünce biraz da afalladım.
Evet.
Ee, birlik, bar- barış.
Hayır hayır, biz zaten çocuklar için görüşüyoruz, söylemiştik.
Hı hı.
Ya küs değiliz zaten.
Tabii.
Birbirimize karşı düşmanlığımız da yok.
Hı hı.
Çocuklar için bir araya geliyoruz.
Ha, siz bir barışma henüz yok. Olur
Yok öyle
Yok hayır, öyle bir şey.
mu peki acaba?
söz,
Yok hayır.
Şimdi çok soğuk tutmak da
yok,
<laughs>
istemiyorum ama.
hayır hayır.
Yok.
Yılbaşı geliyor, peki planlar yapıldı mı?
Çocuklar da var.
Çocuklar için bir arada olacak mısınız?
Ama muhtemelen öyle bir planımız olur.
Büyük ihtimal beraber oluruz yılbaşı için çocuklarla birlikte.
Nasılsınız peki? Her şey yolunda mı?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür. Ben kişisel olarak da sizi tanıdığım için böyle bir arada görünce çok farklı bir mutluluk besledi de beni. <laughs>
<laughs> Peki.
Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok soğuk.
<laughs>
Çok
Rica ederiz.
Görüşürüz, hemen
Sağ
fazla tutmayalım.
biz
olun.
Çok sağ olun. İyi geceler.
kaçalım.
İyi geceler.